Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Berat var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün şanslı günü bitireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şunu gör, görüyorsunuz arkadaşlar. İlktekini hiç açmadım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu ücretsizleri bir açalım. İlk başta şu oyuncu simgesi yedinci yıl dönümü.
Ben almıştım arkadaşlar.
Tabi. Şimdi arkadaşlar burada dört tane star hediyesi var. Açıyorum. Ve efsanevi arkadaşlar.
Arkadaşlar efsanevi çıktı.
Efsaneviden ne çıkıyor? beş yüz kredi.
beş yüz mücevher kre, kredi.
Kredi. Çok güzel arkadaşlar. Bu videonun şansını arkadaşlar bayağı bir. Arkadaşlar öbür videoda yüz elli görüntülemede üçüncü gelecek dedim. Ama yüz otuz beş gelmiş. on beş görüntülemeden de bir şey olmaz dedik ve üçüncü bölümü geldi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
Part üçüncü. Part üç arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün bu şanslı ödüllerin hepsini alıp videoyu kapatacağız. Arkadaşlar şu ilk defa açacağım şu ilk ilkinciyi.
Ben de arkadaşlar.
Ve başlayalım arkadaşlar. Ben Kaze ile Berat'ta Squeak'le başlıyoruz. Ve başladık. Arkadaşlar videoda bayağı iyi başladık. İnşallah videonun sonunda da iyi bitiririz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İlk maçımıza geçtik arkadaşlar. İlk kutumuzu, şanslı günlerin kutusunu, birinci kutusunu açıyoruz arkadaşlar.
Ay, evet arkadaşlar. Şimdi ben Kaze, Berat Squeak aldı. Hemen arkadaşlar şöyle bir güzel de başlayalım. İnşallah birinci oluruz diyerek başladık.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bu aralar neden izlenmiyor bu videolar ya? Çok video hız çek her gün çekemediğimiz için arkadaşlar. Hemen şunu aldım. Beleş yük.
İşte şu Bibi'yi alırsam çok iyi olur.
Arkadaşlar ben Kaze olduğum için her yere gidip geliyorum.
Da.
Ve arkadaşlar şunu alır mıyım? Ve ben aldım arkadaşlar.
Ay yardıma geldim, yardıma geldim, yardıma geldim.
Güzel.
Bibi var aşağıda.
Şimdi arkadaşlar bastım ve arkadaşlar
Evet, Bibi azıcık vurdum.
adamlar orada. İki kişiler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve Byron'u aldım arkadaşlar.
Tamam, biri zaten A F K'mış.
Şu ortaya bir tane ulti attım arkadaşlar.
Ve tuttu.
Ortada Bibi var. Bibi'yi aldık, çok güzel.
Arkadaşlar Bibi de hayırlı olsun dedik, aldık.
Şurada kutu var arkadaşlar. Hemen alayım kutuyu. Tamamdır.
Ortaya arkadaşlar Mendy ulti attı.
Şimdi arkadaşlar şuradan
Ultiyi daha basmayacağım. Şu öbür aksesuarda basacağım arkadaşlar. O ulti daha güzel olur.
Dynamike'a bir, bir, bir kere vurdum arkadaşlar.
Ve arkadaşlar burada bastım. Beni göremiyor. Vurdum, aldım arkadaşlar. Canım az, çok az. Ve boşa salladı ulti.
Arkadaşlar Mendy'yi aldım.
Ve ben de aksesuar bastım.
Dynamike'ın canı çok az diyecektim de doldur yani.
Şuradan arkadaşlar Dynamike alır mıyım? Ve arkadaşlar altı bin vurdum.
Arkadaşlar Dynamike Arkadaşlar Dynamike sıkıştırma ve birinci winimizi aldık arkadaşlar.
Hemen şu iyi aksesuarımla birlikte aldım arkadaşlar. Birinci winimizi aldık. Şimdi arkadaşlar kutuyu açalım. İlk defa açacağım.
Açıyoruz. Arkadaşlar ilk defa açıyorum.
üç, iki, bir dedim ve arkadaşlar dokuz yazdı.
Bir açtık arkadaşlar. dokuz yazdı arkadaşlar bana da.
Şimdi şöyle bir açalım.
Şöyle açalım.
Bir şey çıkmadı herhalde.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Bana bir şey çıkmadı arkadaşlar. dokuz yazıyor yani.
otuz kredi. İyi değilmiş arkadaşlar bu kutularda. Şuradan da arkadaşlar yüz kredi. Bu bölüm arkadaşlar Gigi'yi açar mıyız buradan dolu şeyler çıkarsa?
Arkadaşlar ben bir Gigi'yi deneyeceğim ya.
Ben Kaze ile devam.
Açmıştım arkadaşlar. Gigi şöyle bir azıcık bir fullleyelim şunu.
Evet arkadaşlar ben Gigi'yi hiç oynamadım.
Kostümleri yüz dokuz.
İkinci maçımızda uğurlu bir şekilde geçsin arkadaşlar. Birinci maç bayağı güzeldi yani. Bayağı iyi kill aldım.
Arkadaşlar Gigi'yi hiç denemedim. Daha yeni deneyeceğim.
Evet arkadaşlar ben de hiç bakmadım, görmedim.
Nasıl vuruyormuş? Oo, bu ne?
Bir karaktere benzettim de.
Oo.
Arkadaşlar bayağı iyiymiş.
Bayağı iyi arkadaşlar.
Bizi biri izliyor da kim? Seni şöyle aldırır mıyım? Güzel.
Arkadaşlar bence ben beğendim ya.
Arkadaşlar ben oynamadığım için bilmiyorum.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar ben bir kişi aldım.
Arkadaşlar bu tam bir pusma karakteri ya.
Yok ya bence.
Bence tam bir pusma karakteri.
Bence o tam var ya. Şey ya, adamın üstüne direkt gitmelik.
Bak arkadaşlar şimdi pusacağım.
Bu kesin birini bana çekiyor da. mister P tabi. mister Beast. Şöyle arkadaşlar Miko'yu alacağım ya. Sen ölmemiş miydin?
Arkadaşlar burada Leon var.
Bak gel kardeşim, vur sen. Sen bitir kardeşim ve ben ikinci kez aldım arkadaşlar, güzel.
Arkadaşlar öldüm ben ya.
Crow var. Crow bana mermi tutturamadı ve Leon al çok güzel bir şekilde aldı. Adamsın Leon.
Leon arkadaşlar beni de aldı.
Beni al, alır mı?
Arkadaşlar ve geliyorum, bir, bir saniye geldim.
Arkadaşlar benim bir canım bir dolsun.
Benim arkadaşlar ultim de olacak arkadaşlar. Acaba nasıl? Ortaya girmiş gibi yapsam.
Hiç denemedik.
Arkadaşlar neymiş şöyle. Ultimi attım oraya.
Arkadaşlar bana Crow hiç... Ve arkadan
Arkadaşlar çok güzelmiş ultisi.
bayağı iyi bir şekilde aldık. Berat aldı.
Şimdi
Şimdi şu emzi alır mıyım kardeşim benim?
hmm, Emze aldı abim.
Aldım. Hayır arkadaşlar.
Leon da abimi aldı. Altta biri pusuyor arkadaşlar tabii ki de.
Berat gitme bence, kaç. Ne yapıyorsun ya sen?
Sıkıştım ya.
Arkadaşlar ya çok kötü oynadı Berat.
Da git ya.
Çok kötü oynadı arkadaşlar.
Yo.
Ben daha iyi oynadım bu arada.
Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Üçüncü elimize geçelim arkadaşlar. Mutlu geçmedik arkadaşlar üçüncü elimize. İnşallah bu. Ben bayağı bir kill aldım. Berat orada böyle arkadaşlar hareket.
Çık onu. Bul gel la buraya. Bul gel buraya. Gördün mü?
Arkadaşlar tabii ki de ben aldım. Ve yine öleceğiz mi? Tamam.
Gördün mü arkadaşlar?
Frank beni alamayacak kesin. Tamam.
Gördünüz mü arkadaşlar nasıl güzel?
Ben kaçtım.
Ben kaçmadım arkadaşlar. Oraya kaçıyorum ve oraya gidip arkadaşlar. Ah be, pusuya.
Nasıl bayağı iyiymiş ha.
Pusuya düşürdüydüm onu arkadaşlar.
Ben şu Frank'i alır mıyım lan? Gel lan buraya.
Ben o şu cini arkadaşlar almak istiyorum ya.
Ben alırım ya bence. Tam ulti atıyordu.
Arkadaşlar şu cini alacağım bekle.
Selamun aleyküm Poco.
Selamun aleyküm. Colt gel buraya Colt.
Cini de alırsam.
Kaçma Colt, kaçma. Hop.
Gale aldı Berat.
Arkadaşlar şimdi şu Colt'u da aldım arkadaşlar.
Şuradan hafif canımızı var. Arkadaşlar Frank'i alır mıyım sizce? Tabii ki de.
Şu şöyle arkadaşlar.
İki vuruşumda aldım.
İki kişiyi de yok ettim arkadaşlar ben.
Ve şuradan selam dedim. Bunu da yok ettim arkadaşlar. Bu nedir?
Arkadaşlar böyle bir karakter hayatımda ben görmedim arkadaşlar ya.
Sen beni çeksen ne olacak ki?
Baz geldi. <laughs> Ha, gördün mü arkadaşlar? Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel bir karakter.
Ben şunu bir alır mıyım? Ve arkadaşlar üçüncü, üçüncü maçımızda iki bin aldım.
İkinci winimiz de geldi. üçte iki gibi arkadaşlar.
Sushi açıyoruz arkadaşlar.
on kredi geldi. Ve mega kutu var arkadaşlar sırada.
on kredi, bana da on kredi. Arkadaşlar sıradaki ne biliyorsunuz mu?
Sırada arkadaşlar mega kutu var. Sonra şeytan şey star hediyesi midir nedir?
Durun böyle. Arkadaşlar şu.
Şeytan melek kutusu var. Sonra ilk açtığımız var.
Evet.
Sonda da hiper şarj star hediyesi var.
Ben sondakini sevmiyorum arkadaşlar. Hiper şarjı sevmiyorum.
Evet arkadaşlar. Çok dandik hiper şarjlar geliyor bana. Başladık.
En sevdiğim arkadaşlar benim mega kutular.
Benim de.
İkinci de ilk açtığımız kutu. Ama ondan da hiçbir şey çıkmadı yani. O
Dandik gibi bir şeydi arkadaşlar herhalde.
kutu güzel arkadaşlar görseli ama
Ben bu karakteri acayip sevdim arkadaşlar.
şöyle bir şunu ben alır mıyım ne dersiniz?
Alalım.
Aldım, güzel arkadaşlar. Bayağı çok güzel.
Bonnie buraya gel bakayım Bonnie. Bonnie Cross gel buraya Bonnie Cross.
Bu bana bir atlasın var ya. Tam tahmin ettiğim gibi. Hayır, kaçamadım.
Bonnie gel Bonnie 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 Bonnie. Bonnie Bonnie.
Berat onu aldı mı ve aldı.
Abimin intikamını arkadaşlar bundan alacağım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar benim intikamımı aldı.
Ölecektim arkadaşlar.
Bekle beni, bekle o yükler için.
Ya arkadaşlar abimin intikamını da aldığıma göre
Evet arkadaşlar, intikam soğuk yenen bir yemektir.
intikam sucuklu bir yemek. <laughs>
Bir sen ne yapıyorsun kardeşim benim?
Bak bak. Şu ultimden bir
Bir alır mıyız sizce arkadaşlar? Yorumlara bir yazın ya. Şu, tam şu an arkadaşlar. Bir alır mıyım alamaz mıyım?
arkadaşlar ben bunları çok tedirgin ettim ya.
Arkadaşlar onlar da beni
Allah.
bayağı iyi kaçtım bu arada.
Ben niye bunlardan korkuyorum? Gelin lan.
Berat on yüklü. Şu klonu bir alır mıyız?
Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Klonumuzu aldık.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar Berat'ın canı çok az. Ben şu Charlie'yi alır mıyım? Canı çok azdı. Benim canım çok az. otuz bir.
Charlie nasıl aldı beni? Çok iyi.
Arkadaşlar.
Çok iyi.
Arkadaşlar.
Lan niye yüke gidiyorsun ya?
Gördünüz mü oradaki yeri ya? Ama çok güzeldi ya.
Yüke gitti arkadaşlar. Öldü.
Kaz oynamayacağım artık. Şu yüz iki istiyordu arkadaşlar. yüz on iki taşım var ama almayacağım. Arkadaşlar burada bir search iyi gider.
Ben yine gidiyor arkadaşlar.
Şöyle hangi kostümünü alsam bunu alacağım. Beleş gelmişti hatırlayanlar varsa.
Draco kostüm herhalde arkadaşlar.
Arkadaşlar buna da yüz görüntüleme istiyoruz yani, çok değil. Dördüncü bölüm gelecek.
Evet.
yüz görüntüleme yani arkadaşlar.
Arkadaşlar dördüncü, beşinci, arkadaşlar beşinci, beşinci parti arkadaşlar pusma videosu gelecek.
Evet arkadaşlar, pusu videosu artık beşinci partta gelecek.
Her arkadaşlar beşer beşer gittiğimizde pusu videosu gelecek.
Evet arkadaşlar.
Onuncu, onuncu da pusu videosu gelecek.
Şöyle Barley sen bir git.
Sonra on beş, sonra yirmi.
Evet arkadaşlar.
Ben bundan niye korkuyorum? Gel lan buraya.
Şöyle bir basalım.
Bu Grom kimmiş bak. Bir de arkadaşlar bu şey taklidi yapıyor derken gerçekmiş.
Leon sen bir gel.
Grom gel buraya.
Arkadaşlar beni alacak mı?
Grom gel buraya hadi.
Bunlar bot mu geldi sanırım?
Belki de bot, bot arkadaşlar sanırım.
Tamam. Bot dedik arkadaşlar, Berat ölüyor.
Ben ölmem ki.
Ben de mi öleceğim lan? Ben sana ölmem ki lan.
Bu bot kimmiş lan?
Kalkana bastım. Ve çok güzel aldım.
Bu kim oğlum, ben buna mı öleceğim? Hoppa adam olacağım.
Ben bunu ulti atar mıyım? Bak o bana aksesuar attı ama ben hiper şarjım doldu.
Hoppa gördünüz mü arkadaşlar? Tam oraya giderken.
Gel lan gel.
Şöyle arkadaşlar hiper şarjım doldu.
Arkadaşlar arkadaşı da bu kalkanın arkadaşlar ya.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Izgara börek, ızgara börek, ızgara börek.
Tek attım. Tek attım. Bayağı iyi aldım ve yedide sıfır oynadım arkadaşlar bota rağmen. Berat'a
dokuz yazdı arkadaşlar mega kutudan.
bana ne yazdı?
Ve parlamadı ya arkadaşlar mega.
dokuz da bana yazdı. Ve bende parladı, hiper şarj çıktı ya. En kötüsü ya.
Arkadaşlar bende niyeyse parlamadı. Destansı da.
Gale'ın hiper şarjı çıktı.
Lu'yu açıyorum arkadaşlar ben herhalde. Bakın.
Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan da bir şeyi alalım.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Lu'yu mu seçeyim arkadaşlar? Gene'yi mi seçeyim yoksa Çuk'u mu seçeyim?
Çak.
Chuck'ı seçeceğim ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bence de.
Chuck'ı seç.
Şimdiki arkadaşlar melek ile şeytan.
Melekli şeytan arkadaşlar sevmiyorum. Ondan bana dört.
Bu kaçıncı elimiz oldu ya? beş mi? beş beş. Birini yenildik.
Bir kere yenildik. İki, üç ele oynadık.
üç, dört.
Dördü.
dört herhalde arkadaşlar.
Beşinci elimize geçiyoruz arkadaşlar.
Saymışsınızdır siz. Bağlantı koptu arkadaşlar.
Evet.
Şöyle arkadaşlar beş ya da dördüncü elimize geçelim yani.
Beş arkadaşlar. Üçüncü şeydeyiz. Bir, bir tane yenildik. Arkadaşlar. Niye gelmiyor bu ya? Uf. Evet geldi.
Ve arkadaşlar hadi bakalım ya dört ya beşinci elimize geçiyoruz.
Pusacağım ya ben. Ortada pusacağız.
Hayır ya, pusmayalım arkadaşlar, pusu videosu daha değil.
Evet.
Sizce arkadaşlar ne alalım bak. Şimdi yorumlara yazın arkadaşlar. Sonra demeyin bak. Tamam mı? Şimdi hemen ne aldığımızı yazın ikimizle. Berat bunu alsın, Miraç bunu alsın yazın.
Berat eşittir. Miraç eşittir.
Evet arkadaşlar karakterlerin isimlerini yazın. Hangi karakterleri alalım? Şimdi yazın şimdi. Biz yorumları okuyup kalp koyacağım arkadaşlar. Bağlantısını da sabitleyeceğim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz arkadaş ekledik arkadaşlarımızı ama hiç oyunda gözükmüyorlar.
Yazanların. Evet arkadaşlar bazen görünüyorlar da sonra çıkıyorlar.
Biz mi denk gelmiyoruz, onlar mı girmiyor?
Evet arkadaşlar.
Bilmiyorum. sekiz yüklüler.
Bizim pustuğumuzu burada gör bilmiyorlar yani. Beni biliyorlar da Berat'ı bilmiyorlar. Buradan da biraz pusu videosu geliyor gibi.
Yine baş, başladı ya.
Ve biz yavaşladık.
Son ikiye kalalım ya.
Arkadaşlar orada kaos çıktı ya. Şöyle vurdum bir tane. Hayır. Hayır. Berat seni bilmiyor.
Beni bilmiyor arkadaşlar. Çıktım aldım, çıktım aldım. Rosa'ya gidiyorum.
Rosa, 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 Rosa.
Rosa, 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 Rosa. Arkadaşlar çok canım
Arkadaşlar Rosa'yı aldım. Pearl'de Berat'ım alacak.
aldı arkadaşlar beni pör.
Ben şöyle bir kaçtım. Ve Pearl'ü aldım, öldüm ya.
Arkadaşlar birinci gelir mi diyecektik ya.
Bayağı iyi savaştım ve melekle şeytanı açıyorum.
Arkadaşlar. Şimdi melek ve şeytan açıyoruz.
İlk melek.
Melekten bir şey fıs çıktı. Şeytandan da fıs çıktı.
Şöyle kuş çıkıyor arkadaşlar.
Sevmiyorum arkadaşlar.
Ve şimdi arkadaşlar bu, bu kutunun adı neydi ya bilmiyorum.
Şimdi bilmiyorum. Şans kutusudur ya.
Ve arkadaşlar geçelim. Öbür elimize. altı ya da beşinci elimize geçelim. Pusu videosunda da bayağı iyi pusular gelecek arkadaşlar.
Güzel pusacağız.
Ben Berat'a çekeceğim. Berat bana çekecek, öldüreceğiz. Öyle kupa kasacağız. Arkadaşlar arkadaş yanımıza da alabiliriz yani bazı kişileri eklediğimizde o üç kişiden birini alabiliriz.
Ya arkadaşlar öldüm hemen ya. Şu Edgar çok
Üstüme atlarsa belki alırım arkadaşlar. Bilemiyorum.
atlarsa alır seni bence.
Bence ben alırım.
Şimdi kaos çıktı arkadaşlar yine her zamanki gibi kaos çıkıyor.
Orada var, kaç yük oldu lan o?
Arkadaşlar Edgar gir. Kaç yük oldu öyle?
dokuz yük.
Arkadaşlar dokuz yük ne demek?
Ne?
Bizim direktmen yük kazmamız lazım. Kasmamız lazım.
Şu beni alır mı?
Alır ya. Rahat alır.
Edgar beni alamaz ama şehit alır beni ya. Hem de nasıl alır beni?
Şehit beni var ya.
Gel biz bence yukarılara gidelim.
Bu herhalde şeyin ultisini bilmiyor arkadaşlar. Arka şöyle orada bir kaos çıktı. Lu gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Arkadaşlar tam kaçacaktım ya, olmadı.
Ben buradan ölürüm de ama.
Direkt Lu'ya gideceksin. Lu'ya gideceksin orada. Dur, alttan git, alttan git. O yüke gidecek. O illa alta sıkışması lazım. Biz de önde bir bekleyeceğiz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar herhalde biz ikinci olacağız ya.
İkinci olmamız şart ya.
Olamayacağız.
Arkadaşlar koşturacağım, koşturacağım, koşturacağım.
İkincilik gitti arkadaşlar ya. Biz ve şehit alacağım. Alamadım. Berat da öldü Barley'e tabii ki de.
Arkadaşlar ya. Ya ne yapayım oğlum ben ya? Of.
Arkadaşlar bu da son elimiz olsun yani. Şunu da alalım. Hiperşarj zaten önemli değil. Çıktı zaten. Çıktığı için o gerekli değil arkadaşlar ya bence. Hiperşarj o kadar iyi değil yani.
Arkadaşlar yarın birde de oyun gelecek Roblox'ta.
Evet arkadaşlar, Roblox'ta bir tane bilmediğimiz oyun işte.
Pazar günü de gelecek. Cumartesi günü de. Bugün de işte Brawl Stars videosu geldi. Aa, bu videomuz.
Tabii ki de Lili seni görmedim sanma.
Ve kaçtım.
Sen kimsin abime dalaşıyorsun sen? Kimsin sen, kimsin sen, sen kimsin?
Arkadaşlar bayağı iyi aldım ama öldüm ya.
Arkadaşlar hoppa. Gördünüz mü? Arkadaşlar bunlar bana geliyor.
Karla
Gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin.
direkt şimdi dal. Şimdi dal. Ben geldim.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Ben geldim.
Önemli an arkadaşlar.
Hayırdır lan?
Şunları alırsak ilk üçe girebiliriz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oradan nasıl sıyrıldım?
Arkadaşlar kaçtım kaçtım. Yemin ederim kaçtım. Arkadaşlar Bibi ile şeyi Kalli'yi aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oradan nasıl sıyrıldım öyle? Bibi bana vurmadı bile hiç.
Bana arkadaşlar Bibi.
Gel lan buraya. Cordelius'u aldı, alır mıyım? Aldım arkadaşlar.
Lili'yi de ben aldım arkadaşlar.
Ve son elimiz arkadaşlar.
Bu çok çok süper bir el oldu arkadaşlar ya.
Çok iyi oldu.
Ve o, o kutuyu azıcık bekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir içimizden bir şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar beş kere dokuz yazısı gelecek. bir, iki,
iki, üç,
üç,
dört, beş, beş patladı.
dört ve beşte patladı arkadaşlar. dokuz ya. Hızlıca açalım.
dokuz yazdı arkadaşlar. Hızlıca aç, açacağım arkadaşlar.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Hiçbir şey çıkmıyor zaten kutulardan.
Ve arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Bye.